Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve Overlord'la devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm ne yaptım ben şey olarak mayını temizledik arkadaşlar. Mayın diyorum ya, mayın. <laughs> Ne değil oğlum, çok kafam karıştı şimdi. Durun biraz. Madeni, mayın diyorum ya.
Green. Blues.
Madeni temizledik arkadaşlar. Tamam, şimdi iyi gibiyiz.
Red. Greens.
Tamam, iyi gibiyiz. Madeni temizledik. Madende bayağı bir altın bulduk arkadaşlar. Hani aşağı yukarı 14.000 altın mı ne şey yaptım, buldum orada. Çünkü 6.000'deydim sanki, yanlış hatırlamazsam. Şeyimi upgrade'ledim arkadaşlar. Asa diyorum da. Şu eşyayı, topuzlu eşyayı şey yaptım. Onu güçlendirdim. Burada bir şeyler var gibi. Burasını şey yapmayacağım. Burada yukarıda da bir şeyler var gibi ha. Neyse, bizim için önemli olan şey ilerlemek. Ve doğrusu burada hani bayağı bir şey kaçırma olasılığı var gibi sanki. Çünkü nasıl desem, bayağı burasını hatırlamıyorum o kadar arkadaşlar ve bayağı bir labirent gibiydi burası sanki. İlk oynadığımda zorlanmıştım burada. Tamam, ve iyi gidiyoruz. Şöyle gelin bakayım. Açabilir miyiz artık kapıyı? Yok, açamadım. Bir tane daha mı bomba lazım? Evet, iki tane bomba lazımmış. Neden acaba?
The dwarves are fiercely secret about their brewing rituals. This fort must guard the brewery.
Evet. Burası da şeylerin bira fabrikası gibi bir şey anlaşılan. Tamam.
Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Fast Travel'ı açalım artık. Fast Travel açtık. Fast Travel. Tamam. Tamam. Düşünüyorum hangi yoldan gidebilirdik buraya diye. Hangi yoldan giriyorduk? Oha. Gel buraya lan. Ha, anladım ne yapacağımızı burada.
Greens.
Aslında al bir tane yukarı. Aa, şöyle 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 bırak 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 bırak. Çok yakın. Hoppa. Hop, öldü adam. Ha, şöyle al şunları. Tek atışta almıyoruz ama bayağı bir canını götürüyoruz adamların. O iki tane cüceyi beklemiyordum çıkacaklarını ya. Çıkmalarını. Lalalala. Tamam. Oy. Korktum bir anda. Aa, bakalım doğru planlamış mı? Evet, aşağı yukarı doğru şey yapmış ya.
You choose all.
Aa, şuradan bir tane yeşil alalım değil mi? Tamam. Artık serbest gidebiliriz. Ve doğrusu arkadaşlar kanalda buraya kadar geleceğimizi düşünmüyordum ya. Hani bayağı bir ilerledik şey olarak bayağı.
Ve ne yapabilirim? İşte bu yeteneği çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü minyonlar akıllı bir şekilde saldırıyorlar ve bayağı bildiğiniz bir Blitzkrieg oluşuyor. Blitzkrieg'i bilenler alta yazsınlar. Ne olduğunu, nerede duyduklarını. Oy. Oy, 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 oy. Tamam. Canlandırabileceğim adamı galiba. Evet, canlandı. Hop, bu ne ya? Elfmiş ha. Ha, tamam. Bayağı bir paramız oldu ama ha. Buradan geçemeyeceğim ben zaten. Yani şu varillerden arkadaşlar geçen bölüm bayağı bir para kazandık. Oha. Aa. Unutuyorum ya, bira içtiklerinde bayağı bir güçlendiklerine. Haydi. Ne? Kim? Ne? Kim ateş etti öyle ya? Aa, bunlar mı? Aa, ha, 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 tamam tamam tamam. Yukarıdan tırmanabiliriz gibime geliyor arkadaşlar. Ama emin değilim. Şimdilik şey yapmayacağım.
Ha, şöyle şey yapalım. Eyvah. Hadi bakayım, hadi bakayım. Tamam. İyi gidiyoruz gibime geliyor arkadaşlar. Hatta çok fazla iyi bile gidiyoruz gibime geliyor. Hani minyonlarımı kaybediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yavaş yavaş ama düşmanlar işte arkadaşlar görüyorsunuz. Bu yüzden aldım bu miğferi. Bayağı tek seferde alabilirler burada. Hatırlıyordum ki burası bayağı bir güçlüydü şey olarak.
The Mother Goddess statue stolen. They make us work. Build a new temple.
I confess, Master, I have been hatching somewhat of, ooh, let's call it a cunning plan. I won't bore you with details just yet, but it involves gaining access to that statue.
Ha, evet. Ha. Düşünmeye çalışıyorum nereye gitsek önce diye. Ha, evet düşünmeye çalışıyorum ama burada ne var bakalım. Ha, hiçbir şey gibi. Ha, buradan aşağıya inebilir mi şey? Ben doğrusu inemeyiz diye düşündüm ama. Tamam. Burada da bir şeyler var. Ha, buraya buradan tırmanabiliriz. Evet, merdiven varmış burada ya. Gördüm burasını ama <laughs> merdiveni görmedim arkadaşlar. Hoppa. Bu silahlılar bayağı bir canımızı sıkacak.
Merdiveni görmedim ya. Merdiveni. Aa, tamam. Burası hatırladım. Gelin bakayım. Neredeler bütün minyonlar ya?
Ooh, an object. I like objects.
Hadi bakayım, yürü git. Ve evet, bunlar şimdi gidecek şeye. Benim eşyamı götürmeye. Canım yükselecek ki bu iyi bir şey. Ha, bunlara ne yapabilirim ben bunlara? Düşünmeye çalışıyorum.
This is the center of the dwarves' brewing operations. Their empire is built upon this beverage. Do not expect a welcome mat and a guided tour.
Evet.
Your health has increased.
Canımız yükseldi. Hop, anlamış yapayım. Ve
Treasure!
işte burada bakalım gelecekler mi şeyler.
That's mine.
Bekleyelim biraz ya, bekleyelim. Belki gelirler diyorum ama adamlar oraya sıkışmış bir tanesi. Tay girsem mi acaba? Emin değilim hepsi yanıma gelecek mi bu sayede arkadaşlar. Bütün minyonlar yanıma gelecek mi yoksa?
The brewery runs right through the mountain. Goldo's stronghold must be on the other side.
Evet.
I smell beer.
Kokusu alıyorum. Ha, doğrusu buraya gitmeyeceğiz arkadaşlar. Ha, olay şu, hani neden gitmiyorsun diye sorarsanız.
Emin değilim ne kadar şey yapabileceğim orasını arkadaşlar. Şu arkadan bayağı bir zor bir alan orası ve onu belki de bir bölüm ayırmalıyım, sadece bir bölüm orası için. Hatırlıyorum orada bayağı bir zamanımı kaybetmiştim ben. Hani bütün bu bölgede bayağı bir zamanımı kaybettim arkadaşlar. He, bunlar böyle burada. Buraya ben giremiyorum normal bir şekilde. Buradan girebileceğim mi ben? Ha, buradan girebilirim şey olarak. Tamam. Buradan girebilirsem tamam, sıkıntı yok. Hoppa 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 hoppa. Unuttum, unuttum ya, unuttum. Şey yaptılar resmen ya. Canlarını okudular minyonların. Hani düşünün arkadaşlar, burada ne kadar vardı şey olarak, yani ne kadar cüce vardı. Onlar bana zorluk çıkardı. Düşünün içerideki şeyde ne olacak? Bira fabrikasında. He, buraya gidemiyoruz daha. Burası şey olacak sanki ya, emin değilim ama bira fabrikasından sonra olmalı. En azından öyle düşünüyorum. Burada bir şeyler var. Aha. Biraya ulaşmasınlar. Tamam, biraya ulaşmadılar. Ha, bunlar bana... Aha. Burası şeye benziyor. Gidebileceğim bir yere de. Emin değilim.
Congratulations, sire. You have found a new domination spell.
Evet, yeni bir tane büyü bulduk. Buraya aşağıya gidemiyoruz. Bu büyü neydi ya? Büyülerin hepsini hatırlamıyorum ama.
Hadi yürü. Ha, shift'e bastığımda duruyorlar. He. Koca oyun fark etmedim bunu. Şimdi fark ettim. Tamam, bakalım hangi büyüyü almışık.
Submission makes all nearby enemies as quiet as lambs, giving you a chance to decide how best to turn them into lamb chops.
He, bakın bu büyü güzel bir şeye benziyor. F12. F12 büyüsü bu. Ben şu screenshot olayını değiştirmeliyim ya. Ha, iki tane seçeneğimiz var anlaşılan arkadaşlar. Ya gideceğiz buraya ya da bira fabrikasının içine. Ya da 3 seçeneğimiz var. Devam etmek. Ya 2 şimdilik. Ay, ay, ay. İki tane seçeneğimiz var. Ama hangisini yapacağız emin değilim. Benim yapacağım şey videoyu burada durdurmak arkadaşlar. Ve birazcık kalemi belki de güzelleştireceğim. Emin değilim de. Bakarız yani.
Good. The tower has to send out the right evil message.
Evet. Birazcık güzelleştirelim değil mi?
I think you have a flair for this. I've always wanted one of those.
Now, don't go spending all your money, Lord.
Ve
I've always wanted one of those.
tamam.
I've always wanted one of those.
Ve olay şu arkadaşlar. Bunları değiştirebilirsiniz ama her defasında para alıyor sizden. Yani onun gibi bir şey de en azından öyle hatırlıyorum ben ya. Ama bizimkisi buydu sanırım. Minyon şeyleri.
That'll show those peasants who's boss around here.
Minyon şeyine bakalım. Şimdi Overlord'a geçersek evet 10 tane istiyor.
Ah, just what we need.
Hani boş boşuna değmez arkadaşlar. Ve olay şu ki hani bir tane sahne açtık arkadaşlar birkaç tane eşya aldığımızda. Ama gene böyle bir sahne açamayız burada. En azından açabildiğimizi sanmıyorum ya.
Wielder of the Paladin Mop!
Evet. Ha. Her şeyi aldık.
Pleaser of ladies!
Burası bir açık oldu şey olarak ya. Güzel. Güzel.
Preventer of the floral print menace! Master of evil culinary arts!
Bir tane daha alabiliriz sanırım şeylerden arkadaşlar. Bir tane daha.
Persecutor of pumpkins!
Bunlardan hepsinden 6 tane maksimum sanırım şey yapabiliriz. Alabiliriz.
Yep.
Ama burada ben oyunu bitireceğim arkadaşlar. Şey olarak bölümü bitireceğim. Ve gelecek bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Herhalde bira fabrikasının içine gireceğiz arkadaşlar. Orasını temizlemeye çalışacağız. Çünkü eğer yanlış hatırlamıyorsam orada şey için yeni bir tane smelter vardı arkadaşlar.
Passador of the abyss!
Burası Forge için yeni bir tane bir smelter vardı ve oraya gidersem eğer bu sayede
The smelter needs feeding, master.
şeyi açacağız. Mitril miydi? Mitril şeyini açacağız galiba ve en güçlü zırhı sahip olacağız ve en güçlü silahları arkadaşlar. Bunlar için de para lazım olacak. Ama neyse herhalde. Hay affedersiniz arkadaşlar. Uykum gelmeye başladı. Evet, Mitril miydi? Hatırlamıyorum tam olarak ne ama onu açacağız arkadaşlar. Bu sayede daha güçlü zırhlarımız falan olacak. Daha güçlü silahlarımız. Herhalde ilk yapacağım şey silahımı değiştireceğim. Çünkü olay şu ki bu zırh bana idare edecek gibi bir şey arkadaşlar. Sonra zırhımızı da şey yapabiliriz arkadaşlar.
A little forging is restful for the mind, sire. Helps clear your head for the evil Deeds ahead. <laughs>
Zırhımızı güncelleyebiliriz. Ama olay şu ki miğferi şimdilik takılı tutacağım arkadaşlar. En sonunda değiştireceğim. Ve ayrıca başka ne yapmayı düşünüyorum şey olarak. Videoyu bitireceğim dedim ama hep bir şeyler buluyorum şey olarak.
He who laughs in the face of death.
Ha. Olay şu arkadaşlar. Burada eğer bir tane seçersem şey olarak girmeye, burada dalmaya bir tane Beetle'lardan kendim bile halledebilirim seviyesine ulaşmış gibiyim artık. Daha doğrusu bu silahla hepsini tek seferde şey yapabilirim gibi bir şey arkadaşlar.
Don't go in there alone, Master.
Vurabilirim.
You'll need your minions.
Tabii ki de minyonları da her ne olursa olsun. Ay affedersiniz, alın yani yanınıza. Ama ben kasacağım mı emin değilim arkadaşlar. Belki kasarım, belki kasmam. Bakacağız yani şey olarak. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.